Eksik ya da hatalı yazım nedeniyle binlerce kişi ismini değiştirdi. E-Devlet'ten o işlem kolaylıkla yapılabilirken bakın en çok hangi isim değiştirildi?
Ben dünyaya geldikten sonra babam demiş ki hadi Hızır olacak. Anam demiş yok Yunus olacak. Ortalık birbirine girmiş. Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus.
En çok değiştirilen isimler belli oldu.
Evet.
Bir tanesi de Yunis.
Evet doğru. Benim adım da Yunus abi.
Nüfus memurluklarında yapılan yazım yanlışları veya telaffuz farklılıkları nedeniyle binlerce kişi isimlerini değiştirmek için E-Devlet'te güncelleme yaptı. En çok değiştirilen isimse Yunis oldu.
Dedem koymuş abi. Dedem görmüş bir yerde duymuş.
Yunus olacakken Yunis mi?
Yunus olmuş, evet doğru.
Niye değiştirmediniz?
Abi dedem yapmış yani, bize de taşımak düşer.
Yunis, Yunus olarak değiştirildi binlerce kez. Verilere göre Türkiye'de 1 milyon 285 bin 141 bin kişinin taşıdığı en çok kullanılan erkek adı olan Mehmet isminde de Mehmet yazıldı bazılarına. Onlar da ismini Mehmet olarak değiştirdi.
Soyadım Coşkun'du. Ç ile yazmışlar. Coşkun abi.
Kimlikteki isminiz ne?
Ayda. Adya diyorlar, Ayda demiyorlar. Ayda dışında her şey diyorlar.
En çok değiştirilen isimlerden biri Ümit'i Ümit yapmak. İşte onlardan biri de benim bizzat arkadaşım.
İsmim normalde Ümit. Ama kimlikte Ümit yazıyor.
Yıllardır bu ismi kullanıyor, hala da değiştirmedi.
Ya rahmetli babam herhalde telaffuz edemedi ya da nüfus memuru herhalde o kadar eğitimli değildi. Sadece kimlikle bitseydi değiştirecektim. Diploma, kredi kartları, diğer resmi evraklar falan uğraşmak istemediğim için 42 yaşındayım. Böyle geldim, artık böyle gidiyor.
Tek V ile yazıldığı için Hava, sonu yanlış yazıldığı için Rabiye, eksik harfle yazıldığı için Firdes ve bir harf fazlasıyla Keziban. Bunlar da en çok değiştirilen isimler.
Hatice'yi Hatçe yazanlar falan, evet var öyle tanıdıklarım.
Havva ismi ne yazılmış olabilir nüfusta?
Hava olarak falan.
Esma'ya başka bir şey yazıyorlar.
Bilmiyorum.
Esme. Binlerce isim güncellendi ancak en dikkat çekeni, belki de en anlaşılamayanı Perişan oldu. Acaba onun yerine ne kondu?
Perihan duydum.
Perihan olabilir mi acaba o Perişan? Yanlış yazmışlar.
Onu evet yanlış yazmış olabilirler abi.